Osmanlı Akıncı birliklerinin yok oluşu, Osmanlı İmparatorluğu'nun en korkulan güçlerinden biri. Hızları, cesaretleri ve vur-kaç taktikleriyle Avrupa'nın kabusu haline gelen Akıncılar, yüzyıllar boyunca Osmanlı fetihlerinin öncü kuvvetiydi. Fakat bu efsanevi birlik kaderini değiştirecek karanlık bir güne doğru sürükleniyordu. Akıncı birlikleri, düzenli orduya bağlı olmayan, at üzerinde çevik, savaş meydanının görünmez ruhlarıydı. İstihbarat, keşif, ani baskın ve sınır güvenliği. Onlar, Osmanlı'nın batıya açılan kapısının en keskin kılıcıydı. on altıncı yüzyılın sonlarına doğru Avrupa güçleniyor, savaş teknikleri değişiyor ve barutlu silahlar savaş meydanlarında belirleyici hale geliyordu. Bu değişim, Akıncıların geleneksel tarzını tehlikeye atıyordu. bin beş yüz doksan beş yılında yaşanan Kalugareni bozgunu sonrası Akıncıların düzeni çökmeye başladı. Peş peşe gelen başarısızlıklar, disiplinsizlik ve merkezi otoritenin zayıflaması. Bir zamanların efsanesi artık eski gücünden uzaktı. Haçova zaferinden sonra Osmanlı ordusu ilerlerken Akıncılar geri dönmek zorunda kaldı. Fakat yanlış yönlendirme ve kaotik geri çekilme Akıncıları büyük bir pusuya sürükledi. Avusturya ve Eflak birlikleri Akıncıları çevreleyerek ağır bir katliama girişti. Bu felaket Akıncıların neredeyse tamamen yok olmasına yol açtı. Asırlarca süren bir geleneğin son nefesiydi. Akıncı birliklerinin yok oluşu Osmanlı askeri sisteminde büyük bir boşluk bıraktı. Bu kayıp, imparatorluğun ilerleyen yüzyıllardaki stratejik gücünü derinden etkileyecekti. Bir devrin sonu, tarihin acı bir hatırası olarak kayıtlara geçti.